Rutinim her zamanki gibi başladı. Her zaman mutfağa girip bulaşık makinesini yerleştirmekle başlıyorum. Herkese yepyeni bir videodan ve tekrar mutfaktan merhaba. Dün zor geçen bir gündü ve o yüzden mutfakta çok fazla bir şey yapamadım. Karan Bey aşırı mutsuz ve aşırı huysuzdu. Sebebini bir türlü çözebilmiş değilim. Ama nasıl bir sinir yani? Bizim oğlumuz mizaç olarak da birazcık sinirli ama dünkü ekstrem bir durumdu. Yani kendini böyle arkaya atarak ağlıyordu. Umarım geçicidir, umarım kalıcı değildir. Mutfağı toparlıyorum. Dünden kalan birkaç bir şey vardı. Şu an Karan'a sabah maması yapmayacağım çünkü dün bir kavanoz açmıştım. Evde hiç meyvesi kalmadığı için. O yüzden sabah da onu vereyim diyorum. Hani o bitsin bir an önce. Sürünmesin boşu boşuna. O yüzden bugün kahvaltı derdim yok Karan için. Etrafı toplayayım. Daha sonra kendime güzel bir kahve yapayım. Bir kendime geleyim. Hadi bakalım. Karan'ı uyuttum. Yaklaşık bir saat oldu şimdi uyanmaya yakın. Ben de bu sırada birazcık böyle YouTube keyfi yaptım. Şimdi öyle oturuyorum. Havada çok güzel güneş açtı. O uyandıktan sonra bir yürüyüşe çıkarız büyük ihtimalle. Size böyle bir günümün içinden neler göstersem diye düşünüyorum. Yani benim her günüm hemen hemen aynı oluyor. Farklı olan günlerde de genelde vlog çekmiyor oluyorum. Genelde Kemal evde yokken vlog çekmediğim için hani daha rahat olayım diye. Çünkü ya onun sesi geliyor ya benim sesim ona gidiyor. O yüzden vlog çektiğim günler hep birbirinin aynısı gibi oluyor. Ben de düşünüyorum size daha fazla neyi gösterebilirim diye. Mesela şu an ne göstereceğim size biliyor musunuz? Ben yakın zamanda Temu diye bir site var. Belki duymuşsunuzdur. Benim daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ben oradan alışveriş yapıyorum. Böyle çok saçma sapan şeyler alıyorum. Şimdi göreceksiniz. Onları göstereyim size. Bakın mesela şundan başlayalım. Bu ne biliyor musunuz? Bu yumurta sarısını ve beyazını ayırmak için bir aparat. Ama plastiği o kadar uyduruk geldi ki yani böyle çat diye kırılabilecek bir şey. Sonra şöyle bir sprey şişe aldım. Yağ şişesi bu. Böyle yağ sadece böyle tavaya fıs fıs yapmak için. Sonra bundan daha önce almıştım ama ben işte radyatöre koyduğum için bu yamulmuştu. Bu da Karan'ın burnundaki küçük sümükçükleri almak için böyle bir cımbız. Bir de şunu aldım.
Bunu da açayım bir dakika. Daha denemedim ama bunu böyle telefonun arkasına yapıştırıyorsunuz ve böyle koyuyorsunuz, vakumluyormuş. Ama daha denemedim. Kalitesi nasıl olur bilmiyorum. 99 kuruş aldım galiba bunu. Sonra burada şu sepeti aldım. Bu aşağıdaki şuradaki oyuncakları buna koymak için. Bunun içinde de şey var. Bunu hemen göstereyim size. Şöyle bir şey. Bunu böyle mama sandalyesinin veya bu alışveriş arabaları var ya bebekleri oturtmak için. Oraya böyle geçiriyorsunuz. Çocuk direkt bununla yani demirle veya diğer mama sandalyesiyle temas etmiyor da bununla temas ediyor. Bunu ayrıca yıkayabiliyorsunuz. Bayağı da büyük bir şey bu arada bu. Şöyle ve burada çantası var. Bu çantaya sığıyor. Direkt bunu çantaya atıyorsunuz. Çantasına koyuyorsunuz ve çantaya atıyorsunuz. Bayağı kullanışlı. Ya bu mantıklı oldu mesela. Aldığım en mantıklı şey bu bence. Bunu yine ekrana yapılmış fotoğraflarını koyarım sitesinden çekip görürsünüz. Başka bir şey aldığımı düşünüyorum. Bir de bunu aldım. Bu da çok mantıklı oldu. Çünkü Karan bizim kumandalarımıza salça oluyor arkadaşlar. Ama nasıl salça olmak? Görseniz böyle elinden aldığımız zaman bas bas bağırıyor, çığlıklar atıyor. Ben de böyle bir kumanda aldım. Bu da güzel geldi bu arada. Ben bunu almaktan şeyden dolayı tedirgin oluyordum. Bunların şu küçük şeyleri var ya. Bunlar ya koparsa ya çıkarsa ya onları yutarsa diye. Ama bu böyle şey kendinden kabartılmalı, yani ekstra bir parça değil bunlar. O yüzden kolay kolay çıkacağını sanmıyorum. Yine tabii ki benim gözetimim altında oynayacak bununla. Ama belki bizim kumandaya salça olmaktan vazgeçer diye bunu aldım. Ve tip olarak da çok benziyor. Mesela bazı çocuklar da yine böyle kumandayı seviyormuş ama başka kumanda alıyorlarmış gerçek. Onu istemiyormuş. İlla o <laughs> televizyonun kumandasını istiyormuş. Ben de o yüzden bizim kumandaya benzer bir kumanda aldım. İnşallah sever bunu. Ve bir de dün kendimize sevgililer günüydü. Kendimize hediye aldık ama birbirimize beğendirerek aldık. Şimdi onları da göstereceğim size. Kemal şöyle bir ayakkabı aldı. Bundan zaten vardı, eskimişti. Aynısından bir daha aldı. Ben de kendime böyle sporda giymek için farklı bir ayakkabı istiyordum. Bunu aldım. Karton da bayağı berbat bir halde. Şöyle bir ayakkabı. Böyle Adidas'tan. Bunun şimdi size normal fiyatını söyleyeceğim. Bir yerde yazıyordu.
Bakın şimdi. Normal fiyatı 140'mış, 60'a düşmüş ama bunu alırken kartonda bakın 30 yazıyordu. Sonra ben kasaya geldim ödemek için, yani Kemal ödeyecekti. Ve orada bizden sadece 22 euro istediler. O anda sebebini sormadım. Yani ben anlamadım bile, hatta Kemal kartla ödediği için daha sonra Kemal söyledi. Sadece 22 euro ödedik diye. Sonra ben de çok pişman oldum. Keşke bir tane daha alsaydım yani. Çünkü ayakkabı gerçekten güzel. Bir de beyazı var böyle tam beyaz bir krem gibi. Aklımda o da kalmıştı. Şimdi bugün değil ama belki yarın falan gidip onu almayı düşünüyorum. Ama bunun neden 22 euro olduğunu anlamadım. Ama güzel yani, ben şanslı günümdeymişim demek ki dün. 22 euroya Adidas ayakkabı aldım. Çok zor yani. Çok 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 zor. Hatta 30 euroya da çok zor. 30 euroya görünce şoka girdim mesela, neden bu kadar ucuz <laughs> diye. Çakma olma ihtimali de yok. Orası bilindik bir marka. Sadece burada outlet'i var. Belki o yüzdendir. Baya güzel denk geldi. Ara ara oraya gidip böyle bakacağım spor ayakkabısı. Ben çünkü spor ayakkabısı çok giyiyorum. Şimdi yürüyüşe giderken de böyle yine rahat bir tane daha olsa iyi olur. Çünkü bu ayakkabıyı ben spor salonun içinde giyeceğim. Neyse, bu da kısa bir mini <laughs> alışveriş özetiydi. Şimdi işte bakalım Karan'ın uyanmasını bekliyorum. Sonrasında da büyük ihtimal yürüyüşe çıkarız. Sporumu yaptım, geldim ama zaten isteksiz gittiğim için çok verimli geçen bir spor değildi. Şimdi eve geldim, aşırı yorgunum, duş alıp. Evet, spordan geldim. Sizi şöyle bir koyayım. Harap ve bitap haldeyim. Zaten çok yorgunum bugün gündüzde. Bayağı koşturmalı geçti. Şimdi de Karan'la ilgileniyorum. Allah'tan şu an keyfi yerinde de beni çok yormuyor. Ama kilo vermek ne kadar zor bir şeymiş ya. Yani spor yapmak güzel bu arada. İnsanın kendi için. Mesela ben şu an kendim için Karan olduğundan beri ilk defa bir şey yapıyormuşum gibi hissediyorum. Hani spora gidiyorum ve kendim için gidiyorum. Hani bunu Karan için yapmıyorum, Kemal için yapmıyorum. Sadece kendi istediğim için. Ama kilo veremiyor oluşum da çok beni demotive ediyor yani. Çünkü ben hayatımın hiçbir döneminde kilolu olmadım. Şimdi de tamam kilolu, aşırı kilolu değilim ama formum çok kötü yani.
Şu meşhur sezaryen göbeği dediğimiz göbekten var şu an bende maalesef ki. Onu vermek için çok uğraşıyorum. Tabii ki halihazırda 10 kilo, normal kiloma göre 10 kilo fazlam var. Hadi 5'ini kalsın <laughs> diyelim, 5'ini versem güzel olacak. İşte çok çabalıyorum, veremiyorum. Allah kimseyi şişman etmesin <laughs> yani. Bu akşamki duam bu. Allah kimseyi şişman etmesin gerçekten. Ama eğer beni izleyen yeni hamile bir anneyseniz ya da çocuk düşünüyorsanız ilerisi için falan, benden size bir tavsiye: hamileliğinizde benim gibi her gün ekmek, kruvasan, hamur <laughs> yemeyin. Canınız istiyorsa yiyin yani. Hani ama mesela ben her sabah 2-3 tane böyle Alman ekmekleri var ya, brötchen dediğimiz böyle yuvarlak küçük küçük. Onlardan yiyordum. Ve kendimi şey diye teselli ediyorum hani. Ama bunlar tam tahıllı. <laughs> Ama bunlar işte kepekli falan gibi. Ama ekmek ya. Mayalı ekmek ve kruvasan. Her sabah Nutella'yı süre süre kruvasan yiyordum. Ve ben hayatımda hiç kaşık kaşık Nutella yemem. Hamilemde çok fütursuzca yediğim için şu an acısını çekiyorum. Sakın doğururum zaten zayıfım, ondan sonra hemen veririm demeyin. Kilo verilmiyor. O yüzden yemeyin. Ya yiyin. Tabii ki de yiyin ama sağlıklı yiyin. Abartmadan yiyin. Benim gibi abartarak yemeyin. Neyse şimdi rutin işte, Kemal bugün futbola gitti. Ben Karan'layım şu an. Karan biraz da mamasını içip inşallah uyur. Ben de bir şeyler atıştırdım. Sebze yemeği falan. Patlıcan yemeği yapmıştım çıkmadan önce, onu yedim. Ondan sonra da duşumu zaten aldım. Herhalde uyurum ben de. Çok bitik haldeyim. Sadece yemek yedikten 3 saat sonra bekletmem gerektiği için o beni biraz yoruyor da dizi keyfi falan yaparım herhalde uyumasam bile. Büyük ihtimal yarın görüşürüz. Evet, bir hafta sonu molası verdim ve geldim. Bugün günlerden pazartesi. Hafta sonu çok fazla bir şey çekmedim. Birazcık böyle kendimize zaman ayırdık. İşte dün bir de çok fazla bir şey yapmadık. Böyle çekecek bir şey yoktu. Dün bir spora gittim. Galiba orada çektim mi? Hiç hatırlamıyorum. O bir gün önceki miydi? Gerçekten <laughs> hiç hatırlamıyorum. Şu an bu kollarımı kaldıramayacak derecedeyim. Yani o kadar çok ağrıyor ki. O yüzden bugün birazcık böyle sakin bir gün geçireceğim. Şimdi böyle elimde iki tane kabak var. Bugün kabak spagetti yapacağız. İlk defa yapacağım. İnternette çok gördüğüm bir tarif bu. Bakalım nasıl olacak. Düşük karbonhidratlı besleniyorum. O yüzden bu tarifle çok fazla karşılaşıyorum. Bir de bizim evde kabak çok tüketilmiyor. Böyle mücver yaparsam genelde tüketiliyor. Kemal onu seviyor ama mücver de çok iş gerçekten. Ben de Çok fazla tercih etmiyorum. Bir de onu yağda kızartıyorsunuz, içine un koyuyorsunuz falan. O yüzden çok fazla yapmıyorum. Ben de bir bunu deneyeyim dedim. Bunun farklı tarifleri var böyle. Bildiğiniz makarna sosu hazırlayıp yapan var. Sadece haşlayıp üzerine yoğurt döken var. Ben pişireceğim yeşil soğanla birlikte ve üzerine yoğurt, onun üzerine de ceviz kavurmayı düşünüyorum. Bayağı böyle sağlık sağlık bir <laughs> yemek olacak. Bakalım, ilk defa deneyeceğim sizinle birlikte. Eğer böyle bir şeyiniz yoksa makarna kesme aletiyle yapanlar var. O da yoksa mesela her evde olan bir şey değil bence o. Bende yok. Şey yapıyorlar. İnce ince bıçakla böyle dikine kesip ondan sonra enine böyle yine bu kıvama şu şekilde olana kadar ince ince kesiyorlar. Şöyle yemek olurken kendime bir kahve yaptım. Çünkü daha kahve içmemiştim. Şimdi hem yemeği yapıp hem kahvemi içip hem de birazcık sizinle sohbet edeyim dedim. Kilo verme sürecimden, spor sürecimden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü dün benim trainerle, yani spor hocasıyla randevum vardı. Ona da sordum. Hani ben dedim aslında işte günlük 1000-1200 arası kalori almam lazım ama ben daha çok az alıyorum ama ona rağmen işte kilo veremiyorum. Çok hani böyle şey yapmıyorum. Hani çok kötü beslenmiyorum. Gayet sağlıklı besleniyorum. Ona rağmen dedim hani kilo veremiyorum. Bunun sebebi ne falan. O da dedi ki sen şimdi az yemene rağmen kilo veremiyorsan şu an vücudun az yediğin için şoka girmiş olabilir ve hani o yüzden yağlarına saldırmıyorlar. O yüzden hani az yeme dedi. Gayet mesela protein bir app kullanıyorum ben bu arada. Orada kalori sayımı yapabiliyorsunuz. İşte günlük kaç kalori aldıysanız falan. Dedi ki işte bu protein oranı çok düşük. Sen biraz daha protein ağırlıklı beslenmen lazım. İşte mesela ben Spora gittiğimde şu an işte sezaryen göbeğim olduğu için hep göbek çalışıyordum. O da dedi ki sen göbek çalışınca göbeğin daha çok büyüyecek çünkü ilk önce bizim yağları eritmemiz lazım. Bunu zaten Kemal de söylemişti bana. İlk önce dedi hani böyle atıyorum sen bacak çalışacaksın ama göbeğinden gidecek. İşte bu çok detaylı bir konu aslında. Ben böyle kısaca üstten geçiyorum size. O yüzden dedi hani çok fazla göbek çalışmaktansa işte atıyorum daha çok tüm vücut çalışırsan o şekilde senin için daha iyi bir sonuç elde ederiz dedi. Böyle hani aslında iyi geçti. Şu an en azından hangi yolda ilerleyeceğimi biliyorum. Dediğim gibi çok aşırı yemiyordum. Babyphone şarjı bitiyor, hemen onun şarjını alıp geleyim. Nerede kaldığımı unuttum. Ama aklımdakini <laughs> söyleyeyim. Şöyle mesela ben artık sağlıklı beslenmeye odaklandım şeyden ziyade. Havalandırmayı da açmıyorum. İnşallah çok buhar buhar gözükmüyordur. Şimdi bizim ailemizde şeker hastalığı da kalp hastalığı da çok yüksek. Özellikle direkt mesela benim babamda var yani bu. O yüzden benim de ya Kemal'in de ailesinde var. Bizim çok dikkat etmemiz gerekiyor şekere, kalbe. Kemal zaten aktif bir şekilde 15-16 yıldır spor yapıyor ama benim bir spor hayatım yok açıkçası. Yürüyüşe bile normalde çok sık giden bir insan değildim. Çok fazla şeker ve karbonhidrat ağırlıklı besleniyordum. Yani ben bir ekmek aşığıyım, size öyle söyleyebilirim. Bu süreçte hani böyle kilo vermeye çalışırken aslında kilo vermekten ziyade sağlıklı beslenmem gerektiğini fark ettim ben. Tabii ki kilo vermeyi de çok istiyorum ama sağlıklı beslenmenin daha önemli olduğunu düşünmeye başladım. Ve mesela sebze, kabak sevmiyoruz atıyorum. Kabağı sevdirecek bir şey bulmaya çalışıyorum kendimize. O yüzden böyle değişik yemekler denemeye başladım. Bu süreçte bayağı değişik şeyler deneyeceğim. Belki kilo verirsem bununla alakalı da yaptığım yanlışlar başlığı adı altında bir video çekerim. Mesela ben aralıklı oruç yapmaya çalışıyorum. Yapıyordum da. Ama aralıklı oruç bana çok iyi gelen bir şey değil açıkçası. Sağlık açısından değil, aralıklı oruç yaptığımda daha düzensiz ve daha sağlıksız bir şekilde yiyorum. Ama normal işte sabah, öğle, akşam yiyip arada bir ara öğün yaparsam ki benim ara öğüne ihtiyacım kalmıyor böyle güzel beslenirsem. Çok acıkmıyorum. O yüzden hani normal 3 öğün beslenmek bana daha iyi geliyor. Diyelim. Bence ilk önce kilo verirken insanın kendi vücudunu tanıması gerekiyor. Neyse bu kabaklar şimdi suyunu bıraktı. Bunlar geri suyunu çekecek. O sırada ben de şu kahvemi içeyim Karan uyanana kadar. Bu arada eğer Nespresso kahve içiyorsanız ya da Nespresso makineniz varsa Stockholm diye bir kahve var. Hatta hemen göstereceğim size. Şu kahve böyle Kapsülü de çok tatlı. Üzerinde böyle çiçek motifleri var. Bunun tadı çok güzel. Yani şiddetle bunu tavsiye ediyorum. Çok aromatik ve çok güzel bir tadı var. Şimdi şöyle bir şey oldu. İlk önce havalandırmayı kapatayım. Kabaklar çok ince olduğu için ve çok sulandığı için hiç böyle spagetti görünümünde olmadı. Yani bazıları oldu böyle çubuk çubuk. Ama genel olarak bakarsanız buralar hep hamur gibi oldu, böyle parça parça. Bence kabağın çok sulu oluşundan ve bunları çok ince yapmamdan dolayı. Yani hepsini bıçakla yapsam belki daha iyi olabilirdi. Ben şu an istediğim performans vermedi ama bir dahaki sefere yine deneyeceğim. Ama bakalım tadı nasıl olacak. İçine de bu arada sarımsak tozu, tuz, kırmızı biber ve muskat cevizi koydum. Burada da işte normal üzerine yapacağım sos var. Bunu bir karıştırıp ısıtacağım. Üzerine dökeceğim en son. Zaten son halini de gösteririm. Şimdi Karan uyandı. Onu almaya gideceğim. Evet, yemeğim hazır. Şu şekilde gözüküyor. Şu aşamada şekli güzel. Sadece kabaklar biraz fazla sulandı. Hemen şöyle bir tadına bakacağım. Çok güzel. Beklediğimden daha güzel kesinlikle. Evet, ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Onun dışında bugün için birkaç alışveriş planımız var. Et falan alacağız Karan için. Ama o kısımları artık çekmeyeyim diyorum. Çünkü videoyu böyle çok aşırı derecede uzatmak istemiyorum. Bence böyle kısa kısa kesit kesit güzel oluyor. İzlerken de daha tat veriyor. Daha hızlı akıyor. Ben o şekilde hem çekerken çok keyif alıyorum bence. Bir de o tarz videoları izlerken de keyif alıyorum. O yüzden kendim de o tarz yapmak istiyorum. Kısacası umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteğiniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Herhangi bir öneriniz, şikayetiniz, "Gülşah şunu da şöyle mi yapsan acaba" dediğiniz şeyler varsa sizi Instagram'a ya da aşağıya yorumlara bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.